Ses tamam. Şimdi ışıklar açılsın. Her şey açılsın. Tamam, başlıyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün ilk defa CS 1.6 oynayacağım. Evet, ilk defa oynayacağım. Nasıl indirir videosunu da yapmışım arkadaşlar. Oynamıştım birazcık. Çok güzel oynamıştım. Bugün sizlerle birlikte biraz daha bakalım nasıl oynuyorum yani. O kısa olmuştu. Şimdi videomuza de şey yapalım. Hemen şimdi hemen ben bir geçişim yapayım arkadaşlar. Klasik geçişim yapayım. Hemen ben bir oyuna geçeyim. Hemen bir saniye şöyle. Dur bir saniye geçiş yapayım. Geldim arkadaşlar. Şimdi görün arkadaşlar nasıl oynuyorum. Normal ne oynayacağız? Ben normal oynarım. Şimdi ne alalım, ne alalım, ne alalım, en iyisini alalım. Ne alalım? Bu ne lan? Ne oldu lan buna? Lan serverdan mı atıldık lan lan? Lan lan. Lan niye? Ha. Şunu seçelim ha. Tamamdır. Şunları al. Ben şunu alacağım. Çok daha iyi bu. Karlı bir ortam. Ana ne? Orospu çocuğu. Arkadaşlar ben bıçak almasaydım yenerdim onu. Bıçak almasaydım yenerdim. Sizin için oynayacağım arkadaşlar. Sizin için. Takipçilerim için. Her şey için. Haydi takım. Ne oluyor lan? Ha, ana. Hadi. Bak. En iyisiyle vuracağım. Bak. Nerede lan adam? Ana ne? Ana. Gel lan easy. Easy easy. Adam mı? Ana ne? Fark etmedi arkadaşlar, fark etmedim. Fark etmedim. Ay anan. Abi fark etmedim. Ay ananı. Bir tane aldık. Bir tane terörist aldı. Ananı. Ananı öldük. O neydi lan? <laughs> Aldatmam dedim, aldattım. Hangisini alsam? Şunu. Bu olmaz. Şu. Ya abi şunu alacağım ben. Abi.
Şunu versene şu. Atacağım ben ya. Aldatmam dedim al. Abi ben yapmıyorum valla. Ben orada silah alacaktım. Ben hangisini alsam acaba ya? Dur abi dur. Şunu alayım. Çok daha iyi bu. Adamın anasını. Aha. Easy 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 easy. Easy. Easy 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 ala ala. Neredesin? Ona ne? Ona ne? Görmedim. Ananı sikeyim. Oha. Vay piç. Vay piç. Orospu çocuğuna bak. Vay orospu. Al şunu al al al. Al hadi hadi. Siktir lan. Amınıza koy. Anan ooo. Ananı sikeyim. Vurma am. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Aldatmam. Ananı görmüyorum oğlum. Bak benim mouse oynamıyor o yüzden. Arkadaşlar şimdi ben yeni oynuyorum zaten. İlk defa sizlerle sizin gibi güzel insanlarla oynuyorum. Terör aldık mı? 3 tane almışız. Bize de. Tam anladım da herhalde biziz. Şunu alacağım yine. Çok daha iyi sıkıyor ya. Çok güzel sıkıyor. Abim dur. Aldatmam dedin aldattın. Bak bak. Tevkir edeceğim o adamı. Adam orada her şeye sıkıyorum ama. Vay. Bizim adamlar da iyi oynuyor. İyi. Yine de güzel yani. İyi. İdare eder. İdare eder oynuyor adam. Ya geri zekalı bir atamıyorum amına siktir git. Kolunun ayarını. Güzel aldı. Hop. Hadi ben. Yine şunu alacağım. Ne, hangisiydi o? Nerede o silah ya? Ya benim silahım nerede? Şurada bak bak şurada. Ananı tam alacaktım. Bak. Tam alacakken sıkıyor. Anasını bacısını sikeceğim ben bu adam. Ya hadi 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 hadi. Hadi be. Hadi babu. Ben yine onu alacağım. Tamam. Ben o silahı aç. Ya dur. Şunu alacağım. Heh. Onu ne? Geçme şuna işte. Aldatmam dedin aldattın.
Aldatmam dedin, aldattın. Hadi bakayım. Aha. Bu da adam ölüyor. Ha, bizim adam. Benim adam mı? Bilmiyorum ki ya. Çok iyi oynuyorum oğlum. Arkadaşlar kötü oynamıyorum. Yine şunu aldım. Yok daha güzel bu. Dur dur dur. Sıkma orospu çocuğu. Ya senin anneni sıkıyor muyum? Ben oradan izle izle. İzle ağla. Ağla ağla ağla. Ağla piç o zıla a. Zıla ağla. Easy easy easy. Hadi easy. Arkadaşlar hile kullanmıyorum kesinlikle. Yani zaten hile değilim. Orospu çocuğu. Bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 anasını siktiğimi çocuğu bak bak bak. Senin ananı. Şurada adam olabilir. Adam zeki. Dur. Onu sikeyim. Kazanıyoruz lan, çok iyiyim ya. O ses. Oğlum bu harita çok güzel lan. En sevdiğim harita bu olsun. Bu harita neyse ben bu adını unuttum. Ya ana. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu. Ne yapıyorsun? Yuh yuh yuh. Oha oha. Oğlum çok iyi oynuyorum lan. Oğlum ben bu oyunda normalde kötüyüm. Ama ben bugün ne bileyim be. Hadi kardeşim hadi hadi uza uza. Hop kevgir ediyorum kevgir. Bak bak bak. Kevgir ediyorum adamı. Ne yapıyorsun babam?
İyi oğlum, sen ne yapıyorsun?
İyiyim babam, oyun oynuyor.
Ne oynuyor hele bakayım, ben de izleyebilir miyim?
Counter Strike oynuyorum. Counter Strike oynuyordum. Tam videodaydım ya.
Allah.
Babam için bu. Allah'ım. Hadi. On.
<laughs> Anında çıktı mı? Şerefsiz.
<laughs> Şöyle en iyi silahımı alayım şöyle. Dur. Heh, şöyle en iyi silahımı alayım. Evet.
Saklan. Geldi geldi.
Onun onu. Vuruyor lan. Adamı kevşer. Adam öldü. <laughs> O hoppa. Hoppa ize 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 ağla. Güzel güzel. Bakayım sağıma soluma. Aa. Pat diye çıktı bir anda ha. Yes. Sağ olun. Sağ olun, çok iyiyim. Bu karlı harita da güzel ha. Bayağı sevdim bu haritayı. Kardeşim.
Bunlar senin adamlar mı?
Ha, benim adamlar, benim adamlar. Şunlar benim adam. Benim aha. Aha. Lan dur. Allah'ım yarabbim. Şu adam. Ulan bir vuramadım. Hadi.
Ay şerefsiz.
Maviler biziz ha. Vay ama. Hadi o. Tam babam geldi amına koyayım. Videodayken babam geliyor ya. Neyse boş ver video. Belki oğlum bir şey söyleyeceğim. Sene Eren abi hile diye kullanıyorlarmış. Kesin bak bak. Bak ya. Abicim. Abi ama çok iyi oynuyorum ama. Bir şey söyleyeceğim, bu karlı harita ne? Bana biraz abi ben bu haritayı çok daha sevdim hani. Daha hani hoş. Ana ne? Ana ne? Ana. Oo, kevşir ediyoruz. Neydi nerede o? Ha bu. Geç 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 geç. Anam. Aha orada orada. Anam. Lan. Hate diyor. Gel gel. Gel gel güzelim gel. Gel gel. Çekiyor mu dur? Dur bakayım. Hala kayıttaymış. Ulan az önce babam geldi ama. Kayıttayken babam niye geliyor diye sormayın. Abi çok iyi oynuyorum ya. Abi ben bu counter işini biliyorum abi. Counter işini iyi biliyorum abi. Adamlar ezberimde. Şurada bir adam var kesin. Yok yokmuş.
Aha. Şurada adam vuruluyorsa yarrağı yedik. Affedersin, yarrağı yedik ama. Onun. Abi ben beklemedim, bir anda çıkıyor adam. Ben bakıyorum sağıma soluma bakmaya çalışıyorum. Bakmaya çalışıyorum. Bak küfür etmek istemiyorum, ağzından küçük. Lan gel lan siz de. Lan siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz oğlum? Ben onunu yalnız bir şey söyleyeceğim. Ya acaba ya bizim adamlar çok kötü oynuyor ya. Bizim adamlar çok kötü oynuyor. Oğlum kolsuz musunuz? Biz miyiz? Aa, kazandık herhalde. Biziz. Aldık herhalde. Aldık herhalde. Ne bileyim ama. Ben oyunu oynamadığım için yani hiç. Neyse ana ne? Ya şunu almayacağım. Ben bunu istiyorum. Neyse şunu alayım. Çok belki bunda da iyiyim. Lan bunda nasıl sıkılıyor? Ha, unuttum. Bir dakika. Oo, bu da çok daha iyiymiş. Şöyle git. Ana ne? Oo, bu çok daha iyiymiş. Oha. Bu çok daha. Vurma orospu çocuğu. Win aldık ana. Win mi? Biz mi aldık? Abi ben çok güzel oynuyorum. Nerede o silah? Abi o silah neydi? Ben o silahı istiyorum. O silah çok güzel. Bunu alayım ya. En iyi kevgir eder. Lan dur. Ana! Abi bak gördünüz. Allah. Bak yanlışlıkla şey oldu bak. Yanlışlıkla bıçak geldi elime. Yanlışlıkla arkadaşlar, yanlışlıkla. Ama alıyoruz değil mi? Terörist biziz değil mi? Terörist biz ne bileyim ben. Oyun oynamadığım için çok da bilmiyorum. Çok da bilgili değilim. Bana yorumlara yazın arkadaşlar. Abi çok güzel oynuyorsun. Ananı abi dur. Bana vuruyorlar. Ananı. Yine aynısı oldu bak. Yine aynısı oldu bak. Yine aynısı. Ben kabul etmiyorum. Bak. Bak bir şeylere basıyorum ben. Tamam mı? Bir anda şey açılıyor. Anasının şeyi gibi. Abi yine git Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ın Kur'an. Çok daha mı iyi oynuyorsun? Gel. Al al al. Sen bana. Adamlar çok iyi oynuyor lan. Ama bizim takım yarrak gibi oynuyor. Affedersiniz, kötü oynuyor oğlum. Biraz kötü. Allah'tan webcam var ya. Of ya. Çok güzel ya. Bugün şanslı günüm, bugün mutlu günüm, bugün en güzel günüm. Gel, gel bebeğim. Aha, ağzınıza koyayım sizin. Gel gel.
Sağıma soluma bakacağım. Aldık mı? Gel. Aha aldık. Yes. Yes. Bak bak. Bu da çok zaten adam olur. Oğlum biz sikeremiyorsunuz zaten. Siktirin gidin am. Oh ya ne koyayım. Her şeyi ben yapıyorum zaten. Her şeyi ben yapıyorum zaten. Allah Allah. Bak. Bak abi şöyle. Ben öğrettim size nişan almayı. Anana! Anana! Oo, oo, oo. Abi ananı sikeyim oha. Burada adam var, burada adam var. Şu arkama bakayım. Ama sol. An yalnız çok iyi oynamıyor muyum? Çok iyi oynuyorum abi. Abi bir şey söyleyeceğim. Oyunu bilmiyorum. Herhalde biz kazandık herhalde. Biz kazanıyoruz. Teröristler kazanıyor herhalde. Çok bilmiyorum arkadaşlar. Yorum yazın, beni bilgilendirin. Bilgilendirin arkadaşlar. Yani <coughs> pek bilmiyorum. Yani hangisi biziz bilmiyorum. Maviler herhalde biziz. Yani herhalde biz aldık. Hangisi? Yani counter terörist biz miyiz acaba? Bu biz miyiz mesela? Bilmiyorum. Yazın. Ben counter için yaratılmışım ya, yapılmışım. Abi ben GTA Vice, ben sadece GTA Vice oynuyordum. GTA San Andreas oynuyordum. Onlarda falan şey ama çok daha güzelmiş lan. Tabi 11 yaşıma geldim ya, daha iyi oynuyorum. Şöyle pro oynuyorum abi. Arkadaşlar şimdi şunu al. Amına koyayım. Aha. Saklandı, orada bir şey var. Oğlum senin ananı. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi oynuyorum. Hadi bakalım. Benim sayemde kazanıyorsunuz. Ben size öğrettim. Ben size adamlığı ben öğrettim. Siz bir şey bilmiyordunuz. Siz atamıyordunuz. Ver bizi ana. Yok adam. Bak şurada. Ananı. Aldım. Aldım, yes. Aldım bir tane. Bu video var ya çok izlenecek oğlum. Yani çok izleniyormuş video. Arkadaşlar çok izlenecek bu video, ben biliyorum. Hatta bir webcam var ya. Al al şunu al. Al beyefendi. Oğlum siz kimsiniz lan? Dalıyorum.
Bak bak bak. No man, no man, no man. Her her. Teröristler de biziz herhalde, değil mi? Counter teröristi biz miyiz? Hangisi biziz lan, yoruma yazsanıza. Counter teröristi biz miyiz yoksa teröristler biz miyiz? Teröristler bizse çok daha güzel amına. Elim dondu. Niye? Biraz soğuk yani, soğuk harita hani. Bakın size taktik vereceğim, dibine gitmeyin. Adamın dibine girerseniz ölürsünüz. Yani yeni keşfettim şimdi. Adamın tam hani nasıl diyeyim? Arkadan hani arkadan nişanlanın ki daha iyi olur. Böyle yapacağım ben bir daha sana. Ne alayım? Şunu alayım. Bir tane değiş. Oo, buydu buydu. Aldım benim buydu. Adamı kevgir ederim lan. Adama neşer atarım diyecektim de 16 terörist anan. Bas amına. Anan. Abim bizi seviyorlar. Hangisini alsam ya? Şunu. Bunu alayım. Çok daha mı iyi gibi? Çok daha iyi o. Aldatmam dedin kendine. Bak bak. Easy easy, bir tane aldım herhalde. Evet almışım. Hem ben öldüm hem yok.